Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, ahlak ve ahlaki değerler dünya kurulduğundan beri korunmaya ve geliştirilmeye çalışılmış kıymetlerdir. Şüphesiz hiç tereddüt etmeden diyebiliriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz İslam getirirken aynı zamanda İslam'ın içinde kalmış ahlak kurallarını da getirmiş ve yerleştirmiştir. Medine İslam devletiydi demek ahlaka da devlet olmuştu demektir. Nerede bir Müslüman varsa aynı zamanda ahlakın da en temel ilkelerini yaşayan, yaşatan bir kimse demektir bu. Elbette ahlaka ait pek çok şeyi biliyoruz. Ancak bir sorunun cevabına şimdi yardım etmek istiyorum. Bütün öğretmen kardeşlerim için, hoca kardeşlerim için, anne ve baba olan kardeşlerim için, hepimiz için inşallah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz ahlaklı olun diyerek bütün insanları ahlaklandırmadı. Böyle bir mucize yok ortada belli bir program güttüğü, o program sayesinde insanlar ahlakı benimsediler, yaşadılar, başkalarına ve nesillerine yaşattılar. Biz bir siret incelemesi, hadis incelemesi yaptığımızda belli ipuçları yakalayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin insanlarda ahlak ilkelerinin nasıl yerleştirildiğine dair ipuçları yakalayabiliyoruz. Bunları numaralandırarak sayayım, her birimiz anne baba olarak bunu not alalım, öğretmen olarak not atalım, yine ahlak kitabı e, okutalım, ahlak bilgilerini kitaptan alalım ama bunun peygamberce, sünnete uygun olarak aleyhissalatü vesselam nasıl yapılabileceğine dair zihnimizde bir yapı oluşmuş olsun. Kardeşlerim bir kere ahlak yerleşsin diye sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahlaktan önce insanın Allah ile iman ve samimiyetle o imana sahip alma ilişkisini temellendirdi. Yani Rabbinin kulusun unutma. Rabbine imanın güçlü olsun diye tembih ettiği için ahlaka ait şu ahlaktır dediği zaman bu yerini buldu. Bu birinci nokta. İmanın üstüne ahlak getirdi. Önce imanı. İkinci noktada bakıyoruz ki ahlaka ait şeyleri ahiretteki ceza, mükafat, sevap konularıyla direkt bağlantılı hale getirdi. Yani mesela buyuruyor ki Allah'ın terazisinde güzel ahlak kadar ağır gelecek bir şey olmaz buyuruyor. Nafile cinsinden olarak tabi. Yani ahlaklılığınız bir fantazi, bir lüks, bir lütuf değil, ahirette sevabını bulacağınız şeylerdir. Ters olursa da cezasını bulacağınız şeylerdir diye yükleme yaptığını görüyoruz. Üçüncü bir noktada insanın aklına, idrakine ciddi yönlendirme yaptığını görüyoruz. Yani insanlığını öne çıkararak bir kişiye senin böyle olman gerekir. Çünkü sen insansın şeklinde özetlenebilecek yönlendirmeler yaptığını görüyoruz. Dördüncü bir noktada bakıyoruz ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz en galiz hatalar bile düzeltileceği zaman yumuşaklığı, merhameti hep öncelikli tutmuş. Bunun hakkı kötektiri kullanmamış. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Beşinci bir nokta toplu bildirim de yapmış ama bireysel iknaya da yönelmiş. Gelip en çirkin bir şeyi yapmak için izin isteyen birisine bile ama şöyle değil mi şeklinde dakikalarca muhabbet ettiğini, onu özel ikna etmeye çalıştığını öyle değil mi dediğini görüyoruz. Bu beşinci nokta çok önemli. Toplu talimat vererek ahlak oluşmayabilir. Özel ilgi, özel ikna önemli. Altıncı noktada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uzun soluklu, sabırlı, kademelendirilmiş bir ahlak eğitimi yaptığını söylemek zorundayız. Söyledim gitti değil. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha diye ciddi bir şekilde tekrarlar yaptığını görüyoruz. Onun için bakıyoruz ki mesela anne ve babaya iyi davranma konusunda yüzlerce hadis var. Bunun bir tanesi ne demek istediğini anlatmak için yeterliydi ama o geleni uyarmış öbür geleni uyarmış, toplu uyarmış, onlarca kere uyarması gerekmiş olduğunu görüyoruz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Yedinci noktada bireysel eğitimi öncelikleyip toplu eğitimi ihmal etmemiş veya tersini de yapmamış. Yani toplumu önemsiyor, bireyi ihmal ediyor olmamış. Sanki toplumu bir kişi gibi görüyor, bir kişiyi toplum gibi görüyor şeklinde özetlenebilecek bir toplum politikası izlemiş 8. nokta sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin görüyoruz ki kişilerin hata etmeleri durumunda onları yok kabul etmediği gibi özel alakası altına almış yani mesela bir kişi hata yapıyor o ona bilgilendiriliyor vay edepsiz ihmal edin bunu şeklinde yapmıyor göreyim onu diyor niye öyle yaptı diyor bakın düzeldi mi diyor sanki başka hiç kimse yokmuş da sadece o hatalı kimse varmış gibi ilgileniyor ve ilgilenirken de vuran, kıran, ceza veren, sürgün eden birisi değil yeter ki Allah'ın cezasını belirlediği hat cezasını gerektiren bir şey olmasın ve bunu da e, özetleyen ifadesinde buyuruyor ki Allah beni kıran, döken biri olarak zorlaştıran biri olarak değil öğreten ve kolaylaştıran biri olarak gönderdi diyor. Gönderilişi peygamberliği ile ilgili bir şey. Bizim de bu konuda şüphesiz kendimize çok ciddi ders almamız gerektiğinin işareti bu. Ve bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de ciddi teşvikler var. Dokuzuncu bir nokta olarak teşvik yapıyor. Sürekli teşvik ediyor dünyalık olarak teşvik ediyor hem dünyada aferin diyor bugünkü dilimize söyleyeyim hem aferin diyor hem sana Allah şu kadar sevap yazacak buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz Onuncu bir noktada ahlak öğreteceği zaman bizzat onu gösteriyor bak böyle yapılır bu diyor böylesi daha iyi diyor yani öğretip giden bir öğretmen değil eğitip yetiştiren bir öğretmen olarak ciddi bir politika gütmüş oluyor 11. nokta olarak da çok dikkat çeken ciddi bir süreklilik var aleyhissalatü vesselam Efendimiz'de. Mekke-i Mükerreme'de 20 sene önce söylediği şeyleri vefatından bir sene önce tekrar söylediğini görüyoruz. Veda haccında söylediği şeyi 3 sene önce normal bir namazdan sonra yaptığı bir muhabbette söylemiş. Cuma hutbesinde söylemiş. Çünkü insan bir kere söylenilerek eğitilebilecek birisi değil süreklilik gerekiyor bu sürekliliğe de önem vermiş aleyhissalatü vesselam 12. ve son nokta yani bütün hepsi bu kadardır manasına değil ben bir 10 dakikaya sığdırılabilecek şekilde e, özetlemek için söylüyorum kişileri kendini eğit diye yönlendirmiş ne buyuruyor mesela akıllı insan ölümden sonrasını düşünüp ona göre davranan insandır diyor e, aciz, zavallı insan da Allah'ın rahmetine güvenip keyfine bakan adamdır diyor. Yani sadece ben seni eğitmeyeceğim, sen de kıpırdayacaksın biraz hareket edeceksin diye yönlendirmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o olgun meleklerle yarışmış insanlara o ahlakı nasıl kazandırdı? Cahiliye bataklıklarından gelmiş insanları meleklerle koşuşturan insanlar haline nasıl getirdiğinin bir nebze cevabını vermiş olduk. Öyle bir nesil peşindeysek böyle hoca, böyle baba, böyle anne, böyle müdür olmamız lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.